en çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir? Pavyon. Araba. Ne bileyim hani Ankara'da yaşıyor sonuçta işte hakkını vermek lazım abi ya. Pavyonda bir gecede ne kadar harcıyorsun? Valla abi ortalama o cebimdeki paraya bağlı ya ne var? Sadece işte. Bazen oluyor 2-3 milyar, bazen oluyor 1 milyar, bazen oluyor 500 milyon. Riski falan var. Genellikle öyle bir de kandırıyorlar çoğunlukla zaten. <gülüyor> Aynen. <gülüyor> en çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir? içki ve yemek olabilir. Yani haftalık gidiyor genelde. Haftada bir kere yapıyoruz. Eee 100 150 gidiyor. Allah harcamıyor. Harcadığımızı sayıyoruz. Bir şey harcamıyoruz. Mesela bir <laughs> keyfiniz yok mu araba olur. Keyif eşek de olur abi. <gülüyor> <gülüyor> zevkimiz mi? Diyelim en abi. çok para zevkimiz <laughs> e, inşaat yapmak. Ev yapmak. İşte Benim hobim inşaat yapmak başka bir şey yok. En çok para gömdüğün zevkin ne? Nasıl yani? Ya en çok neye para harcıyorsun? Yemek yemeye ya. Bir de bu sene sınav senem. Kitap almaya çok para harcıyorum. Eee en çok para harcadığın zevkin ne? Kitap. Para göndüğüm zevkim araba. Mesela hangi marka? Renault. Ne kadar harcıyorsun? Ee, değişiyor. Modifiye tarzı, mesela yaşam tarzı diyorlar. Ben de arabaları sevdiğimden 12 yaşımdan beri araba kullanıyorum. Ehliyetsiz geziyorum. Hani eee arabalar karşı bir zevkimiz var. Hani bunu Türkiye'de belki suçluyorlar ediyorlar ama bizim zevkimiz var modifi ediyoruz geziyoruz yani müzik ses sistemi var ben müzik ses sistemine 5 bin lira para gömdüm ondan sonra arabanın aksiyonu araydı şunuydu bunuydu 3 bin lira gömdüm yani bayağı bir para gömdüm Allah yeme içme gezme abla başka bir zevkim yok ya ee, ne kadar harcıyorsun ortalama? Allah ne kadar harçlık alırsam öyle bir şeyim yok benim yani, Ne alıyorsan hepsini oraya mı yatır? He öyle zevkime göre kafama göre harcıyorum sonra para bitiyor yolda kalıyorum öyle <gülüyor> <gülüyor> Ben arkadaş yiyor parayı Birlikte harcayacağız öyle. <laughs> en çok para harcadığınız zevkiniz nedir? Kıyafet. Yani ortalama ne kadar harcıyorsunuz mesela? Aynen. Yani gördüğümü alıyorum. Evet. Hiç yani varsa alıyorum, yoksa alıyorum. <laughs> e, genellikle telefon, cihaz. E, ne kadar harcıyorsunuz? 10 bin, 11 bin. <laughs> ne tercih ediyorsun? E, genellikle iPhone. E, iPhone olmazsa Samsung'un genel modelleri yani. En üstün. Not olur. serileri. En sevdiğim seriler onlar iPhone 12 alacak mısınız? Ee, şu anlık düşünmüyorum. Dolar 8 lira. <gülüyor> <gülüyor> bir eşimize soralım. <laughs> sonra eve yanmayabilir bizi. <laughs> en çok para harcadım. evime ve aileme harcadığım zaman zevk alırım. Maaşını aldıktan sonra, emekli maaşı aldıktan sonra kalan parayı harcamayı severim. Gezmek. <laughs> Ne kadar harcıyorsunuz ayda ortalama gezmeye? Ee, yerine göre değişiyor ama yani bir çıkışta zaten en az 50 lira harcanmış oluyor tam olarak bilmiyorum yani şimdi. Takı ya mesela şimdi bayağı harcadım ya mesela bir küpeyi alırken falan para şeyine parasına bakmam ona göre eğer hoşuma giderse alıyorum. Ya fiyat hatırlamıyorum mesela 20 lira olmuş olsa bir küpe eğer hoşuma giderse alırım. Alkoldur herhalde ya alkol alkol evet. ya şu an harcamam da önceden gömdüğüm alkol olmuştur yani bira bira en çok para gömdüğüm şey kıyafetim tarzım giyim tarzım yani Eee ne kadar harcıyorsunuz? Ayda 400-500 belki daha fazla bulabiliyor <laughs> Efendim en çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir? Dövme ki dövme sanatçısıyım zaten Öyle mi? Aynen Ne kadar harcıyorsunuz? Yani fiyata göre değişiyor tabii ama genelde şu kadar boyda dövmeler sevdiğim için 400-500 lira En çok para gömdüğüm bir arada sigara içiyordum ona çok gömüyordum da sigarayı bıraktım alkole gömüyorum Ne kadar harcıyorsun? Alkole bir 100-200 lira haftalık gidiyor yani. Ne içiyorum? kokteyl yani. Bir ayla bu bölüm dedikleri şeyi karıştırıyorum Çarpar reis. <laughs> Sağ olun, iyi günler. Çene ameliyatı abi bu sefer. <laughs> yani ameliyatlar. <laughs> ne yapayım? Çene ameliyatı mı oldu? A yok olacağım şu an araştırıyorum. Var mı tanıdığınız, bildiğiniz? Var mı abi? Çene, çene ameliyatı tavsiyesi verebilecek birisi Ankara'da özellikle. Çenem geri değmiş. Nasıl? <gülüyor> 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 Aynen. <gülüyor> en çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir? Spor. Genelde spora. Ne kadar ödüyorsun? Ya işte mutlak masrafıyla falan aylık bin, bin lira yakın yani bine geç hatta. Bin, ya bin diyebiliriz ya. En çok para harcadığınız, para gömdüğünüz zevkiniz nedir? Benim mi? Obje. Şapka, toka, gözlük. Otur. Yani şu anda elbiselerim çok. Yani bayağı bir harcıyorum yani. Yüz, 200 o civarda. Dövmelemi, dövmelerim, dömelerim olabilir. Kusura bakmayın konuşamadım. <laughs> Çalışıyorum mesela. Maaşımı alıyorum, gidiyorum, yaptırıyorum. Efendim en çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir? Yemek. Yemek. Yemeğe verdiğim parayı acımıyorum. Kesinlikle. Boşuna evlenmedik aynı mantık. <gülüyor> <gülüyor> en çok para gömdüğüm yemek. Benim arabam. Yemek. Evet. Ne kadar? Vallahi depo 500-600 liraya önce doluyor. Günlük gidiyor. 40-45'ten gitmiyor. Ge Acımıyoruz yok. İnşallah Türkiye'ye güvenince İnce bu arada. Eee kesinlikle bilgisayar oyunları sanırım. En çok para zevkim. Yani şu an doların artması eee <laughs> yüzünden gömemiyoruz maalesef. Piyasamız durgun. Ama en çok evet bunu harcıyordum. Çünkü eğlendiğim bir şey. Eğlendiğim şeylere para harcamayı severim. En çok para gömdüğünüz zevkiniz nedir? Ee, online oyunlardaki işte silahlar, itemler harcıyorsun. Eee aylık 300 dolara yakın. Benim fotoğrafçılıktır Büyük Lensler falan. Mı? Aynen. Yeni makine aldım. Çocukluk hayalimdi. Bayağıdır para biriktiriyorum. Canon. Ee, lensim 50 mm var. 18 55 kendi kitim var. En çok parayı gömdüğüm zevkim kaykay. Kay. Onun dışında her türlü zevke biraz gömüyorum ama en fazla bu sanırım. Sigara ve alkol. Ne kadar gidiyor aylık? Yani aylık ee, kabaca ve abi, tabile günlük bir paketten bir, bir, bir 600 lira yakın para gidiyor yani forma. Yani ne kadar harcıyorsunuz? Ee, çok değil ama böyle bir 708'li buluyor. Hangi takımsınız? Fenerbahçe Eee bakımım Efendim? Bakım ve kıyafetlerim 200-300 Eee kıyafet 200-300 lira kıyafet alıyor Ayda Ha aylık o kadar olmuyor daha fazla oluyor 2'yi buluyordur 2000 evet. Sarı Mikrofon Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu